İyi günler. TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS cihazlarınızda AirDrop kullanım işlemlerini nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Aktarım işlemlerine de geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz bizleri aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz veya YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ya da isterseniz yaşamış olduğunuz sosyal medya sorunlarınızla ilgili veyahut da teknolojik cihazlarınızla da ilgili yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak alanında uzman teknik destek arkadaşlarımızdan yedi yirmi dört bilgi ve destek alabilirsiniz. AirDrop'u kullanmak isterseniz fotoğraflar ve belgeler gibi birçok içeriği yakınındaki diğer Apple aygıtlarıyla paylaşmak için ve bu aygıttan almak için AirDrop'u kullanabilirsiniz. İçeriği gönderdiğiniz kişinin yakınınızda ve Bluetooth ile Wi-Fi kapsamı alanında olduğunuzdan emin olun lütfen. Kendi aygıtınızda ve arkadaşınızın aygıtında da yine Wi-Fi ve Bluetooth'un açık olduğundan emin olun lütfen. Her iki aygıttan birinin kişisel erişim noktası açıksa lütfen kapatın. İçeriği gönderdiğiniz kişinin AirDrop'un sadece kişilerden içerik alınacak şekilde ayarlanmış olup olmadığını da kontrol edin. Bu şekilde ayarlanmışsa ve söz konusu kişinin kişiler listesinde yer alıyorsanız AirDrop'un çalışması için kişi kartınızda Apple kimliğiniz ile ilişkili e-posta adresinin veya telefon numarasının yer alması gerekir. İçerik gönderdiğiniz kişiler listenizde değilse dosyayı alabilmeniz için AirDrop'taki alma ayarlarını herkes olarak belirlemesini isteyin lütfen. AirDrop'ta aygıtınızı kimlerin görebileceğini veya kimlerin size içerik gönderebileceğini denetlemek için dilediğiniz zaman AirDrop'taki alma ayarlarını sadece kişiler veya alma kapalı olarak da değiştirebilirsiniz. Şimdi AirDrop'u kullanmak için öncelikle bir uygulama açın lütfen. Ardından paylaşa veyahut da paylaş düğmesine dokunun. Fotoğraflar uygulamasında fotoğraf paylaşıyorsanız parmağınızı sağa ve sola kaydırdığınız zaman birden fazla fotoğraf gönderebileceksiniz, seçebileceksiniz. AirDrop düğmesine dokunun lütfen. İçeriği paylaşmak istediğiniz AirDrop kullanıcısına da dokunun. AirDrop'u kendi Apple aygıtlarınız arasında da kullanabilirsiniz.
AirDrop düğmesinde üzerinde sayı bulunan kırmızı bir işaret görürseniz yakınlarda paylaşım yapabileceğiniz birden fazla aygıt var anlamına gelmektedir. AirDrop düğmesine dokunun lütfen. Ardından paylaşmak istediğiniz kullanıcıya dokunun. AirDrop kullanıcısını veya diğer aygıtları göremiyorsanız ne yapmanız gerektiğini de öğrenin lütfen. Kişiler listesinde bulunan birinin yakınındaysanız paylaşmak istediğiniz içeriği açıp aygıtınızı bir araya getirerek de paylaşımda bulunabilirsiniz. AirDrop isteklerini kabul etme işlemi nasıl yapılır? Bunun hakkında da kısa bir bilgilendirme yapayım tarafınıza. Yine AirDrop'u kullanarak size bir şey paylaştığında bir uyarı görürsünüz. Kabul et veyahut da reddete dokunabilirsiniz. Uygulamaların çoğunda kabul ete dokunduysanız eğer AirDrop içeriği hangi uygulamadan gönderildiyse o uygulama üzerinden iletilir. Örneğin fotoğraflar uygulamasından gönderdiyseniz fotoğraflar uygulamasından gönderilir. Web sitelerinden gönderildiyse web sitesi Safari'de açılır. Uygulama bağlantıları Apple Store'da açılır. Böylece söz konusu indirmeyi başlatabilir veyahut da satın alabilirsiniz. AirDrop'u kullanırken kendinize bir içerik de gönderebilirsiniz. Örneğin iPhone'unuzdan Mac'inize bir fotoğraf gönderdiğinizde kabul et veya reddet seçeneklerini göremeyebilirsiniz. Bunun için endişelenmeyin. İçerik aygıtınız otomatik olarak gönderilir. Bunun için endişelenmeyin. İçerik aygıtınıza otomatik olarak gönderilir. Her iki aygıtta da aynı Apple kimliğiyle giriş yaptığınız için bu şekilde gönderir. Yalnız her iki aygıtta da Apple kimliğinizle giriş yaptığınızdan da emin olun lütfen. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iOS cihazlarınızda AirDrop kullanım işlemlerini nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktarmış bulunmaktayım. Bu tarz içeriklerin devamlılığı için bizleri isterseniz YouTube kanalımız üzerinden takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Ya da sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ya da yaşamış olduğunuz sorunlarla ilgili de yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak bilgi ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.